Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber arkadaşlar Muhammed'le beraber Stumble Guys oynayacağız. Evet, Stumble Guys oynamaya karar verdik. Muhammed ses ver bakayım.
Aleykümselam.
Evet. E, bu dördüncü deneyişimiz falan. O zaman başlayalım hemen hızlıca. Stumble Guys bilmiyorsanız e, Fall Guys gibi, ben karıştırıp duruyorum isimleri ama Fall Guys gibi bir oyun işte. E, önceden çıkmış.
Hatta bir
Ne?
Fall Guys çok benziyor. Ad değişik sadece.
Benziyor. Ve şöyle... Oğlum ben bu oyunun modunu hatırlamıyorum. Bak böyle oyun modları geldi. Sen önceden girmiştin. iki bin on iki diyorsun bir de bak. Bak bu oyunun modunu ilk defa görüyorsun değil mi?
Evet oğlum, böyle oyun modu mu olur ya?
E, yeni geldi zaten. Dur geçsin geçsin, bekleyin abi. İtmeyin itmeyin. Seni gördüm. Korsancı.
Arkandayım.
Abi o sıkıntı ha burası. Direkt video başladık ama Stumble Guys arkadaşlar işte.
Of, sıçtım sıçtım. Nereye ya?
Düştün mü?
Evet, geri gittim. Yine düştüm yere.
Patladım. Oğlum düşmemen mi gerekiyor ama.
Tamam, geliyorum. Az kalsın oğlum bak. Çok hızlı gidiyor. Gene düştüm ben.
<laughs> Ya bak kazanamayacaksın, beni izlersin. Ama ben ben de kazanamayacağım. Ben normalde kazanıyordum. Bu oyun modunu ilk defa gördüm. Ben ilk defa oynadığım için kaybedeceğim herhalde. Gerçi o kadar hızlı başladık ki biz videoya. Ben normalde böyle hızlı birazcık konuşurduk.
Ben gene
Yani Stumble Guys'ta anlatarak bir şey yok. Direkt oyuna girdik işte. Ben ne anlatabilirim ki size Stumble Guys'ta? Oyun oynuyorsun işte.
gene düştüm.
Böyle.
Hop geçtim.
Oğlum çok saçma bir harita. Bu ne ya?
Harbi oğlum bu ne ya?
Günün dördüncü videosu, kafayı yedim artık.
Lava düştüm ya.
<laughs> Oradaki lava mı düştün cidden? Ben o lavı hatırlıyorum. Ona mı düştün cidden? Ona mı düştün kanka?
Ben atlamaya çalışıyorum.
Hadi sen neredesin? Başla. Kanka bitiyor bitiyor bitiyor. Hayır. Koş. Hayır ya, kaybedeceksin.
Ben tem Temple Run.
Kaybedeceksin, hayır. Hayır kanka. Oho kanka çok zor. Kaybettin.
Lava ya.
Beni izle, beni izle. Senin için kazanmaya çalışacağım.
Nasıl seni izleyeceğim ki?
Şu an ayrıl diye bir buton var. Sen şu an oyunu izliyor musun? Ayrıla basma.
İzliyorum.
Tamam. Diğer modda ekranı tıklaya tıklaya beni bul. Ondan sonra beni izle işte. Şu an sırada başlıyor. Bakalım ne çıkacak.
Heh tamam. Beni beni bul şimdi orada.
Ben bu, ben bu haritayı biliyorum.
Bu arada ben bu haritayı çok...
Gördüğüm yer.
Beni tıkla tıkla ekrandan beni bul. G A mister Alp. Buldun mu?
Hayır.
Arıyor musun şu an? Düştüm. Bir daha düştüm. Ben böyle oynamıyorum.
Ha buldum.
Arkadaşlar bu kadar kötü oynamıyorum. Biliyor musunuz ben? Yani
Buldum seni.
bu oyunun baba pirocuları olarak kaybetmek kötü olur. Ben bu oyunu hep birinci çıkardım.
Yandan git oğlum. Gidemiyormuş.
Gidiliyor aslında da ya. Ona uğraşana kadar zaman kaybetmek istemiyorum. İnşallah geçemezler. Bak son bölümde inşallah geçemezler. Son bölüm çok sıkıntı çünkü. Geçemezler ki.
Aferin. Lan. Hadi.
Geç. Yes.
Aferin be.
<laughs> Ya. Oğlum başardı anne. Oğlum başardı. Evet şu an ben prensesi izliyorum. Prenses ne yaptın prenses? Oh. Kanka Stumble Guys sarıyor ama ya. Beni çok sarıyor. İster, isterseniz bu arada abone like atmayı unutmayın. Muhammed'le daha fazla çekeriz. Muhammed de hem baba piro ulaşır. İkimiz de baba piro oluruz ve tüm turları yeneriz.
Aynen baba piroyuz aynen.
Bu arada oyunda aşama bir şeyler falan aşamalı gibi V S'de şeyler var ya. Bölüm bölüm.
He.
Onun gibi şeyler geldi bu oyuna. Hatta seninle beraber onları kasarız. Daha çok X P geliyormuş. Oynarız ya. Güzel oyun. Mesela bakalım. Kanka benim sevince bak. Bedenin gibi. <laughs>
Ama o ne lan?
Ya bana bu çıktı. Oğlum hadi gidecek misin? sekiz kalan ne? Ne gelecek acaba?
Bu. Ben de hala yükleniyor diyor.
Ha tamam.
O sırada
Block Dash geldi.
neye geldi?
Block Dash. İki kişi eğleniyor lan. Bir dakika, iki kişi eğleniyorsa iki kişi final mi oynayacak? Ana. Kanka yener miyim? Şu an sen beni izliyor musun?
Kanka ping var bende, ping.
Çok mu?
Ping, ping diyemiyorum. yirmi, yirmi.
yirmi oğlum, benim de yirmi.
Ben göremiyorum şu anda, izleyemiyorum.
Sen şu an neredesin peki?
Ben şu anda şeydeyim. Odamdayım.
Şöyle şu an kazanmaya gitmeye çalışıyorum. Püf, adam atlarken düştü lan.
Elendi iki.
Sen şu an maçı, sen şu an izliyorsun değil mi?
Elendi üç. Hayır izlemiyorum. Yukarıda elendi yazıyor üç.
Geçtim. Bir daha geçtim. Bir daha geçtim.
Abi en sevdiğim.
Blok Dash'i çok seviyorum.
Evet.
Düşüyor mu peki?
Evet. <laughs> Hala üç kişi elendi bu arada. Hala üç kişi var.
Lan elendim.
dört, beş. beş kişi elendi, altı kişi elendi.
E inşallah ben elenmişim ya. Son anda elendim. Ne ayrıl ayrıl. Yeni bir tane daha oda kıralım. Son anda elendim. Ben seni davet ettim.
Ben kazandı ya.
O bir şey söyleyeyim mi? Yanımda bir tane adam var. Herhalde düşüyordu. İlk önce kim düşerse o elenecek. Herhalde gittim şansa bana ben düştüm yine. Onu davet atıyorum.
Tam dur bir. Ayrılıyorum. Partiye yeniden bağlanmadım.
Tamam. Oyuncular yüklensin. Bakalım ne çıkacak. Bu sefer yenilme. Beraber finale çıkalım oğlum. Finalde karşı karşıya oynasak ne olur be.
Çok iyi olur.
Benim orada dört tane mi ne birim ya of ya. <laughs> Şans.
Gene mi abi?
Aynen. Sen elendin.
Ben sende miyim şu anda?
Evet şu an sen şu an aynı modda oynuyorsun değil mi?
Hayır oğlum, bende sulu mod var.
Korsanlı morsanlı değil mi?
Sulu mod işte, Bright Peach.
Ha, o senin ilk dün az önceki turda ilk elendiğin mod.
Evet.
İşte ben de onu oynuyorum. Şu an birinci gidiyorum ha.
Ben gene düştüm.
<laughs> Yine mi lava düştün lan? Ben şu an nereden gittiğim...
Yo düşmedim.
Kanka ben şu an lavlı hiç gitmediğim yerlerden gidiyorum. Biz tövbe bismillah. E ben çok rahat bitireceğim. Dur lavlı yeri geçtim. Senin o öldüğün yer var ya, lavlı yere geçtim. <laughs> Kanka şu an ben nerelere gidiyorum. Oha oğlum ben oyunu bitiriyorum.
Oğlum gene en sondayım ya.
<laughs> Aga be Muhammed abi. Kanka seninle beraber finalde son hani böyle elenmediği finaller var, bir de şey finaller var ya, sona giden kazanır. Onda beraber oynuyoruz böyle, ikimiz de yan yanayız. Kim sona giderse kazanıyor. Öyle bir anda olsaydı ne hissederdin?
Çok iyi olurdu benim için.
Kanka bu arada ben kazandım. Bak on altıda bir. Ben kazandım. İlk.
Altı da iki olur.
<laughs> İyi ki ben kazandım. Şu an burada herkes finale gidiyor.
Ya bayağı.
Sen neredesin?
Ben ne bileyim, bir tane daha yere atladım. Hero'nun videosu çıktı karşıma ya, çık.
Heroin videosu.
Tamam.
Ha, tamam. Aha, tamam bitiriyor. Hadi bas oğlum. Bas oğlum. Hadi hadi koçum. Bas. İlk double jump var biliyorsun değil mi? Double jump. Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Hayır ya. Ya ay, bu modu vermem. Neyse yine ben izle. Diğer modda, yani diğer koyunda bu modu vermez. <laughs> İnşallah. Sinir oldum ya. Beni izliyor mu şu an sen?
Şimdi çıkart.
İzliyorsundur da. Bak ne çıkacak? Lütfen doğru düzgün bir şey çıksın. Ya bu ne? Beni izle beni.
Lost Temple.
Ben de seni izleyeceğim. <laughs> Gidersen. Diyeceğim de sen şu an gittin zaten.
Bak şimdi seni izliyorum. Tanıştığım Berk'teyiz. Ataş.
O ne oğlum, ben nereye uçtum?
<laughs> Oğlum o ne lan?
<laughs> Ya bu ne?
Ya geçemedin sen de şunu.
Ya oğlum çok zor lan. Bu arada bir anda gidiyor ha. Adamlar geçmedi değil mi bana?
Senin çok adam geçti oğlum.
Çok mu? Yani yandan. Yo, iki tane geçmiş.
Bak önünde.
İki tane geçmiş. Sekiz kişi çıkıyor oğlum.
Bak kazandın.
Yes, finaldeyim. İnşallah. Hadi hay deme, hay deme. Kanka ben şeyi izliyorum. Julia. Julia. dört yüz on iki.
Ben Lokati'yi izletmiştim.
Lokati geçti mi?
Alexander yirmi üç.
Alex, aha Alex oğlum, Alex çok geride.
Alexander
Hadi e, Gılıl geçti. Tanta, Tantas geçemedi. Tantas. Aga be.
Adam havada bitirdi o.
Nikola, Nikola da geçemedi bildiğin. Hadi bakalım.
Bebek dansında
Bakalım ne yapacağız? Ya oğlum benim dans çok garip ya, kazanma dansı. Bu ne balerin gibi.
evet. Yaptığım roket gezdim. Ben bu arada şarkı söylüyorum ben şu anda.
Vallahi mı?
İnşallah telif yemezsin.
Lan telif yemiyor. Yok telif yemiyor. Aa kanka bu modu güzel. Bu mod güzel.
Şu, şu anda benim sesim iyi geliyor mu? Yoksa çok yüksek mi?
Geliyordur oğlum, geliyordur. Sen beni izliyor musun?
Şu anda izleyeceğim seni. İzliyorum. Zıpladım. Zazer ez yazdı ya bir de.
<laughs> Et şeyi var bende kardeşim. Hadi bismillah.
Bebek daha dönmüyor başla.
Geçen bunu oynarken elendim bildiğin.
Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanma bana.
Adamlar beni sektirdi. Vallahi Allah razı olsun. Oğlum orada bu mod çok tehlikeli. Her an her yerden lazer gelebilir biliyor musun?
Arkamdan bile Gelebilir.
Lan üç kişi kaldık. Arkam adam kendisi lazere öldürttürdü kendini bir de.
Tamam bir dur ya.
Lan bir ben nasıl öldüm?
Elendin.
Hayır kanka ben atladım. Ya bu hak, hak etmeyerek kazandı.
Abi son,
Aa, ben atladım.
son turu da yapalım.
Bundan sonra atmayak bir şey.
Ee.
Kapatak mı video?
Ne?
Kapatak mı video bu son tur olsun.
Bunu yapalım. Ondan sonra bir tane daha tur yapalım. Öyle olsun.
Sonra tamam. İnşallah aynı tur aynı mod çıkmaz.
Ya inşallah o mod çıkmaz ya. Ama çok yakındım abi kazanmaya.
Ama işte çok kişi geçti kanka. Hadi düzgün bir mod bak. Düzgün bak. Klasik modlar var. Ya bu mod çıktı ya. Çok karışık bu mod.
Bu ne oğlum?
Çok karışık. Kanka şu ufalar var ya seni uçuruyor bildiğin. Bak dere. <laughs> Seni uçuruyor gördün mü? Bir de ben uçuyorum ha. Bir de double jump olduğunu biliyorsun değil mi sen oyunda? İleri atılma double jump biliyorsun değil mi?
Hayır bilmiyordum. Şimdi öğrendim.
Onunla beraber onu U F O ile uçtuktan sonra double jump yapınca çok uçuyorsun bildiğin. Ama hiç deneme, boş ver, ben geçemedim o yeri mesela. Aga sen aşağıda mı kaldın? Ben geçtim oradan.
Evet.
<laughs> Aga.
Ben de çıktım ki.
Lan uçamadım ki.
Ben seni tam... Ya abi. Lan. Of. Uçtum. Geri uçtu beni. Oğlum şeyin üstüne bile çıktım ya.
Hayır, hayır, hayır. Çık. Bu, bu mod nasıl bir mod?
Lan beni geri geri uçurup uçurup duruyor bu.
Kanka son çok zor. Son kısım çok zor.
Ben daha şey labirenti geçemedim ki.
<laughs> Aga be. Bak Baba Piro skills.
Lan oğlum beni geri uçuruyor bu.
<laughs> Aga be. Muhammed abi ne yapıyor? Muhammed abi. Abi, abi seni <laughs> abi ne yapıyor abi? Abi ne yaptın abi? Abi. Tek en arkada kalan sensin galiba kanka şu an. Kanka şu an en arkada sen varsın herhalde. Daha geçeceğim.
Ben oynayamıyorum.
Daha bundan sonra.
Ya abi tam zıplamaya bastım eğlendim ya. Aa!
Kanka sana var ya şu eski modlar kanka sen eskiden oynadığında hep kazanabiliyor muydun?
Hayır.
<laughs> Hiç kazanma var mıydı?
Yoktu.
<laughs> Kanka benim en azından on yirmi tane kazanmam vardı. otuz tane kırk tane falan.
Senin sesin çok az gelmeye başladı.
Güldüm çünkü. <laughs> Kanka oğlum ya. Klasik modlar gelse falan geçebilir misin? Bak Turtle Temple. Gördün mü bak modu? Bak bu.
İzle beni.
Seni seyrediyorum.
Bak bu mod. Bak.
İzliyorum zaten.
Bu kastırabilir mi bilmiyorum ama baksana bak. Böyle bir mod kanka. Ninja kaplumbağa. Aşağı düştüm.
Zor. Bebek dağıttın Natasha. Dur flexle. Sayı baş aşağı. İnan bana, inanmam ben aşka. Bunu not et. Yaptım no ket gezdim ben. Şarkı nasıl söylüyorum ama bak.
<laughs> Telif yemeyelim de.
Demeyiz oğlum ya. Yine kalmışım çabuk.
Oğlum ben oraya nasıl kırdım?
Tek başıma girdim yılbaşıma. Yandı yanlışıma. O kalbime çek. Ya anne tamam ya.
Of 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 abicim çarpmayın bana, uçtu adam.
Bu arada bir kişi kazandı. iki, üç, dört. Kanka sen de elendin ya.
Ben geçtim.
Ama elenmemişsin. Elenmişsin.
Hayır.
Elendim mi? Anlamadım ki ben.
Ben geçtim.
Uzatma bebek yat aşağı.
Hadi abi video bitmeden kazanak be.
Oğlum orada kalp mi yapıyor?
Ne?
Senin sevinç kalp mi yapıyor?
Herhalde bilmiyorum ki, Prenses Rapunzel. <laughs> Hadi hadi bir şey çıksın bak, güzel mod çıksın, güzel mod. Ya bu ben modu istemiyordum işte ya. Düşme. Düşersem ne olur? Bak bana bir şey verecek şimdi, oraya bir ekran verecek.
Mister Mister Scooter.
Şundan uzaklaşın diyecek bak. O yuvarlaklardan uzaklaşın diyecek. Üstünde böyle nokta nokta çıkıyor. Bir de dans ediyoruz.
Bunu not et. Yaptım not et.
Adam düştü lan. Lan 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 lan.
Kaç.
Oh. Ha tamam.
Yaptım geldim. Atla.
Ha tamam Allah'tan. Ben benimki değil.
Flex piyasayı baş aşağı.
Atladım.
Atla.
<laughs> Otuz atla.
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 Atla flex piyasayı atla.
Atladım.
Flex piyasayı baş aşağı.
Ha tamam.
İnan bana, inanmam ben aşağı. Bunu not et. Atla.
Atladım. <laughs>
No get. Atlama.
Atla.
Atla.
Oğlum eririm lan artık. Ben sonradan fark ettim. Ben de ses çıkardım.
Atlama.
Atlamayacağım.
Atla.
Yes! Oo, kazandım be. Oğlum başardı anne. Oğlum başardı, kazandım be. Kalp yapıyor lan. Kalp yapıyormuş. Kazandım.
Evet.
Oo, Muhammed için kazandım.
Ee, ben kazanmadım ki.
<laughs> Ben senin için kazandım. Hadi son tur. Bunu yaptık yaptık. Bari ilk turu geç.
Son.
Lütfen ilk turu geç. İkinci turu görelim. Kanka sen eskiden oynadığında... Sen eskiden oynadığında hiç film... Ne?
Ne?
Sen ne diyorsun? Bir onu söyle.
Ne?
Ne dediğini söylesene bu.
İnşallah gene onun şeyi çıkmaz.
Ha. Kanka bir şey söyleyeyim mi?
O.
Sen eskiden oynadığında hiç final turunu ya da ikinci turunu gördün mü?
İkinci tur gördüm bir tek en fazla.
Üç, <laughs> üç finali görmedin mi?
Bana hata verdi.
Allah Allah. Bir şey... Ha geldim geldim. Finali hiç görmedin mi?
Görmedim büyük ihtimal.
Abo. <laughs> Kanka finali gör. Bu, bu bak son tur finali gör be.
Yaptım.
Bundan sonra video bitiririz. Ondan sonra da bir izin molasına. Hayır. <laughs> Ya yine. <laughs> Bir tur daha atmak zorunda kaldım. <laughs> Muhammed bak ben de geldim. <laughs> Ya da gelme, boş versin gidersin falan.
Ben geliyorum.
Sonra bak şuradan atla. Double jump yapsana onu. Ha. Bak sonra hiç şu, şunlara uğraşma. Ha ben uçtum yanlışlıkla. <laughs> Neyse sen dene uçma. Hayır sen oradaki şeyden git bence.
Lan.
Uçamayabilirsin sen. Deneme. Geçtin mi sen?
Ya.
Labirente.
Hayır.
Hayda sıkıntı büyük işte. Orada bekle. Gelince direkt atla. Son çok zor ya. Şansa vara geçeceksin. Bir şeyler seni iter falan öyle anca. Ama ben geçtim.
Şu anda geçtim.
Ben bitiriyorum.
Lazeri de geçtim.
Ben geçtim. Adamlar çok fena geliyor Muhammed.
Oğlum.
Heh. Sen orada mı kaldın? <laughs> Ya kanka çok fena yerde kalmışsın yanlışlıkla. Çok kötü yerde kalmışsın biliyor musun? Hayda. <laughs> Ortada boşluk vardı.
Hayır.
Hayır. Hayır geçme. Geçme.
Ya!
Of ya. Abi yeter. Her şey Muhammed'e oluyor Allah aşkına. Bir tane daha mı tur atacağız?
Bana ne?
<laughs> Bak videodan sonra biz kendi aramızda oynayalım. Sen ikinci tura geçene kadar. <laughs>
Yeter ya.
Ben anlayamıyorum. Ya yine Ninja Turtles çıktı. <laughs> Ya ya. Ben bir de bu videoları yükleyeceğim, editleyeceğim ya Muhammed. Daha sıkıntı benim için. Sen yatıyorsun.
Benim için sıkıntı. Ya ne yapması Allah Allah.
Sen benim editörüm ol.
Ben tamam sen bana videoları at da neyden atacaksın oğlum?
<laughs> İşte e, o şeyden atayım. Discord'dan.
Discord'dan at. Ben editlerim.
Editle istersen ama. Ben kendim de yap yapabilirim. Çok da şey yapmıyorum kanka. Videoyu şimdi başladığımız yerleri kırpıyorum. Öyle arasına yazı falan çok yazmıyorum kanka. Çünkü çok şey yapıyor. Ben o yazı yazmak yerine ne yapıyorum kanka biliyor musun? Atıyorum. Ondan sonra da nasıl yapıyorum? O video başlangıcı bir de o o geçen sahneleri falan bazı yerleri siliyorum, kırpıyorum ses gelen yerlere. Sonra da bitiveriyor işte işim. beş o bir beş beş dakika falan sürer.
Ben
Sen nasıl nasıl yapıyorsun?
bak ben yazılar yazıyorum, kırpıyorum. Ondan sonra iki x falan yapıyorum.
Ha sen iki x'de yapıyorsun. Lan ben geçtim.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Son tur kaldı. Ya.
Abi ben geçmiştim ya. Geçmiştim, oradan düştüm. Nasıl düştüm?
Bir tur daha yapalım mı?
Bir tur daha yapalım. Evet ama yani bilmiyorum, nasıl düştüğümü de anlamadım ki. E, kırpıyorsun sen iki x yapıyorsun kanka. Kış, kışkırtma falan yapıyorsun sen.
He.
Zaman geçsin diye mi iki x yapıyorsun?
Kışkırtmada yapmadım ben.
Neyle yapıyorsun?
Car Parking videosunda yapmıştım mesela.
Ha evet. Ha, doğru, onda yapmıştım. Ama kışkırtmada da yapabilirsin bu arada. Hadi hadi gel.
Ben ne oynamıyorum? Oğlum ya.
No, ben sana davet atıyorum.
Oyna.
Heh.
Tamam. Ya bu falan değil.
Hadi son tur saat kaç? Tamam tamam. Bundan bu turdan sonra biter artık.
Lütfen o gelmesin.
Ha, aa, bu daha kötü. <laughs>
Bu nasıl? Bu ne oğlum ya?
Muhammed Max şans. <laughs> Bunu, bunu ben oynamıştım. Bak arada boşluk var. Atla.
Oğlum ya.
<laughs> Atlamayı mı unuttun? Araya düştüm deme sakın. Araya mı düştün?
Hayır oraya düşmedim ya.
<laughs> Düşmedi. Muhammed Max şans. Bak şu üstlerden gitmeye çalışacağız ama işte insanlar burayı kapatır.
Tamam Anne ya. Hayır düştüm araya ya. Buradan atlayayım bari.
Bitirdim.
Oha. Atladım. Ya abi ben zıplayamıyorum.
Neredesin? Hayır. Hadi sen neredesin? Ben seni bulmaya çalışıyorum şu an.
Ya
Bütün gücümle seni bulmaya çalışıyorum. Ha, aşağı düş. Bir şey olmaz. Aşağıdan geç. Ya sen orada mı düşüyorsun?
ya abi.
Kanka son yer. Oraya geçtin geçtin.
Geçemedim ki ya.
Hayır ya.
Ya abi.
Abi ya.
Ben gene elendim ya.
Bak videodan sonra <laughs> oynarız. Ay, seni ikinci tura taşırız.
Videodan sonra oynamayacağım ben.
Tamam.
Ararım belki oynarım.
Tamam. Ya, yarın da oynarız oğlum. Video çekmeyiz yarın.
Videoları videoyu at sen bana. Editini yapayım.
Editleyeceğim mi ben yapayım mı?
Ya iki tanesini ben yapayım, iki tanesini sen.
Tamam düzgün şeyler yaz ha.
Ne?
Düzgün şeyler yaz.
Ne yazacağım oğlum zaten?
Hiçbir şey yapmayacağım. iki x yapacağım mı?
iki x. Sıkıcı yerlerde yaparım.
Olacak yerlere. Olacak ya. Ya da bazı yerleri kes ama. Mesela Stumble Guys videosunu sana atayım ben. Bazı yerleri kes. Ses falan çıktı ya arkadan.
Hı hı.
Oraları sen kesiver. Ben üşendim. <laughs> Ben nasıl editörüm ya?
Oha oradan nasıl? Tamam anne ya. Burayı keserim.
Burayı, o, o az önceki yeri de kesersin. Kesersin bir anda ışınlanıveririz. <laughs> Finale böyle. Bak F A'yı ben yapacağım. B S'yi ben yapacağım. B S'de zaten hiçbir şey ses yoktu. F A'da da yoktu. E-futbolda şeyi de sen yap.
E, futbolda Stam Stumble Guys ben yaparım.
Hı hı. Öyle yap. Öyle yaparız.
Aa bir dakika.
Yeni editör buldum arkadaşlar. <laughs> Aylık bir kuruş.
Gerek yok oğlum, yaparım ya. Sen de benim yaparsın ara sıra, sıkıntı olmaz.
Ben de seni yaparım. Sen car parking atma bana, tamam mı? Bana car parking atma ama. <laughs> Çünkü car parking sıkıntı kardeşim.
Neden?
Kanka car parking'i bilmiyorum yani yap ama senin şimdi en son kasıyor. Şimdi kasmaz. Kasmazsa yaparım car parking'i.
Tamam.
Ama iki x hızlandırırım.
Oğlum kasılmıyor.
Kanka iki x hızlandırır mıyım onu bilmiyorum. E dört. beş.
Kanka iki x hızlandırır mıyım onu bilmiyorum ama kanka adamlar teker teker düştü lan.
Oğlum.
bir, iki, üç, dört derken düştü hepsi.
Hadi oğlum ya, bir kişi daha düşsün. Bir kişi daha. Düş. Ha düş.
Nerede o?
Bir düşmedi be.
Ne yapıyor oğlum?
Bu ne oğlum? Hadi abi, arkadaki adam düşsün artık.
Yes be! İkinci bin, iki, iki bin üst üste. Super Mario Habibi. Yes be. O zaman videoyu kapatalım.
Neyse kapanış yap.
Videoyu kapa kapanışı yapalım, hemen şuradan çıkalım. Yapalım. Ondan sonra da videoyu bitirelim. Ondan sonra da bir şeyler yaparız işte. Partiye bağlanma. Oh bitti. Dur bir dakika. Ödüllerimi alacakmışım. Ödüllerimizi alalım. Evet. Evet arkadaşlar, o zaman videom burada sona ersin. Bugünlük de Stumble Guys'ta oynadık arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek